Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şu an gerçekten bayağı bir hastayım. Boğazım çok fena bir şekilde ağrıyor. Hatta şu an konuşmakta bayağı bir zorluk çekiyorum. O yüzden videoda fazla konuşmayacağım. Zaten beni Instagram'dan takip edenler bilir hasta olduğumu. Bayağı kötü bir hastalığım var. Yani boğazım şu an çok fena bir şekilde ağrıyor. O yüzden videoda dediğim gibi fazla konuşamayacağım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar balon patlatma challenge diye bir şey varmış. Şu an YouTube'a girdim bir anda bir baktım önerilen kısmında bir video çıktı, balon patlatma challenge diye bir şey. Şu an farkındayım, sesim de çok değişik, boğazım da çok değişik, sesim de değişik olabilir. Çünkü bu videoyu sabahın 8.35'inde çekiyorum. Ayrıca çok fena bir şekilde hastayım. Bakalım bu hastalık sürecinde ne yapacağım, nasıl video çekeceğim bilmiyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum atmayı ve abone olmayı mutlaka unutmayın. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, yabancılarda bir video var şöyle.
What's up, homies?
Evet. Böyle sevgilileriyle mesela göğsüne koyuyor, balonu patlatmaya çalışıyor yani. O şekilde bir şey yani.
What's up? Today we decided to switch it up and we're doing a quick little fun challenge video today, and the challenge is the balloon challenge.
Buraları geçelim şöyle.
Which is gonna be me.
Let's get started!
Yeah.
Yeah. Eat it.
The tummy punch.
Sevgilisine işkence yapıyor lan bu. Şurada başlıyor artık.
Do it!
Evet, böyle.
Ah.
Patlatamadım.
That's two, right? That's three.
Patlat. Patlatamadım. Aa, patlattı.
Oh, that's four.
Abi çok feci bir şey ses çıktı lan.
That's four humps, okay? That's four humps.
Şu an kulağım çınlıyor.
Okay.
Hadi bakalım patlat. Allah.
You already
Patlattı.
That's not fair.
know.
<laughs>
I am the champion. That's 2-0, girl.
Öldürecek lan sevgilisini gidiyor.
I got this.
2-0 oldu.
I was like, <clears throat>
Yani sanırım tek tek vuruşta patlatmaya çalışacak.
Bitches.
İleri alalım biraz.
What?
Evet. Oha. Kız geri uçacak. Patlamıyor abi, patlamıyor. Aha, patladı.
oh, yes! Damn it!
Bu arada video niyeyse çok kasıyor.
The butt pop.
The butt pop.
Ready? And set and go.
Yeah.
Patlat.
Oh, <laughs> ow, I landed on my butt. That hurts so much.
Abi onu nasıl patlatamıyoruz?
That hurts so much.
Hiç mi balonun üstüne
Get up, girl.
I think I have another concussion.
düşmediniz lan?
Ah, man. 3, 2, 1, and go.
Hadi lan artık patlat şunu.
2, 1.
One and go. Oh, yo, mine is broken.
<laughs> Bununki hala patlamadı.
Does that count?
No, you gotta pop it.
3-0, 3-1.
Oh man.
3-1 şu an adam yeniyor.
Hers deflated.
Mine deflated. That's not fair. I got a defective balloon. I should get a point for having a defective balloon.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kameraya götünü dönüyor.
That's not your size.
Aha. Patlat artık.
<laughs> This is so hard.
Aha oğlum ben korktum lan. Ben korktum. 4-1 oldu.
Okay, so I pretty much already won, but since I feel bad for Jazz right here, we're gonna do an extra bonus round. So the bonus round, Joe, shut your face, okay?
Yay!
I'm doing this for you. The bonus round is there are 10 balloons here, right? Each balloon counts for 1 point. We're gonna have to do it.
Biraz ileri daha alalım. Of of of. Hepsini patlatmaya çalışıyorum.
That's not fair! I popped that one. I popped that one.
Allah.
That's not fair! That's cheating and I'm pretty sure I won.
Evet, diğer videonun sonunda da full böyle konuşuyorlar. Diğer videomuza geçelim. Diğer videomuz bu olması gerekiyor. Evet, bu.
Takže všem lidi, já vás vítám u nového videa a dneska můžu říct, že tady pro vás mám speciální, nebo že tady pro vás máme speciální challenge a je to taková challenge.
İleri alalım biraz. Evet, şurada başlıyor.
Ne, prosím.
Musíme se zmačknout, pojď. Počkej.
Marku.
Dělej. Ty vole, to nechce prasknout.
Ty vole.
Korkuyorlar lan ikisi de.
Počkej, já se bojím.
Ty vole!
Aa, patladı.
Jo! Ne, ty!
Kızınki patladı.
Ale já nevím, jestli jste to viděli, keď se fakt vyletěla sušenka. Jo, podívejte, kačka vylovila první sušenku, fakt v tom byla, jo? <laughs> Jak mi ji vzala.
Çikolata reklamını yaptı, güzel.
Takže první bod má kačka, ale já to i tak jdu prasknout, takže od kačky záda. Pojď, já to prasknu.
Počkej.
Hadi lan patlat artık.
Počkej, ty vole.
On je nesmrtelný.
To si děláš prdel, ne? Ty vole, co to je?
Druhý kameře. 3, 2, 1, můžu...
Heh. Of.
Tak to neplatí.
Abi ben bile korkuyorum şu an.
Tak počkej, schválně si to dám taky.
Patlattı.
A tak tím...
Neyse, videomuz bu kadardı. Dediğim gibi bu videoda bayağı bir halsizim, kusura bakmayın. Yani elimden geldiğince eğlenceli olmaya çalışacağım ama dediğim gibi boğazım çok fena bir şekilde ağrıyor. Bu arada benim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bütün kanal hakkındaki bütün duyuruları orada yapıyorum. Yani bir nevi kamera arkası gibi bir şey oluyor. Takip etmeyi unutmayın. Zaten şu an altta falan çıkmıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.